Evet, e, şimdi şöyle yapacağım. Sabile'den önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yağmur yağarsa ıslanırsın. Şimdi bu çok şey bir cümledir. Çünkü yağmur yağmak ilginç, ilginç bir şeydir. Bizde yangının yanmasından bahsedemezsin, değil mi? Yangın yanıyor diyemezsin. Yağmur yangın yanar. O e, öyle bir şey yok. Onlar da yağmur yağar lafına böyle tuhaf bakıyorlar. Çünkü onlar şöyle diyorlar. O yağar. Tamam mı? O zaman şimdi it, bir de yağmak kelimesi nedir? Bak, yağ kelimesi. Rain. Yağmurdur. Ama aynı zamanda yağdır. Yağmak. Yağmakın ya, to rain. Şimdi dolayısıyla o yağıyoru, o yağarı nasıl söylüyorlar? Şimdi it diyorlar. O, it, o yağar. Tabi rain yağar, it'le beraber olduğu için he, she, it de S alıyordu, hatırlayalım. He hurries oluyordu. I hurry, he hurries. S alıyordu it'le beraber. He, she, it de S alıyordu. Tekrar edip duruyoruz. It rains. O yağar dedim bak. Bir. Çünkü burada da böyle bir şey var bak. O geçtir. Geçi böyle yapıyorlar. Zaman geçtir anlamında. Burada da yağmur yağarı o yağar yapıyorlar. Tamam mı? It rains. O yağar. Ya da yağar. Yağmur yağar. Şimdi e, ne diyorduk? Yağmur yağar, ıslanırsın. Tabii. Şimdi bak. You get Yo, you niye diyeyim ki? Hiç kullanmadığımız neredeyse bir şey kullanayım. They. They. Gizli de, şey gizli de diyorum. Kirli de. D gibi, Z gibi olan. Z gibi. They. Onlar. They are get wet. Wet ıslak. Get bir yere varmak, ulaşmak filan. Get wet var, ulaş, bir şey yap. Yani bir şey elde et. Get. Get bir şey elde et. Ya da bir yere var gibi birçok anlamda kullanılabilen bir ifadedir. Get olduğu zaman, get kullandığın zaman sen ya bir şey elde etmişsindir ya bir yere varmışsındır, bir sonuca bir şey ulaşmıştır ya da ulaşıyordur. O onu anlatmak için kullanılır get. Get tuhaf, tuhaf bir ifadedir. Get wet bak ıslak olmak, ıslaklığa varmak filan gibi bir şey. They get wet. Onlar ıslanır. Şimdi it rains, they get wet. Şimdi eğer yağmur yağarsa onlar ıslanır nasıl söyleyeceğim? İşte bu eğer'i if diye söylüyorlar. Ve bunu da küçük harfe çeviriyorlar. If it rains, eğer o yağarsa, eğer yağmur yağarsa bak. It rains tek başına It rains tek başına yağmur yağardı, değil mi? Buraya if eklediğin zaman o yağarsa'ya dönüşüyor. Sağ iki de beraberinde eklenmiş oluyor. If it rains, eğer yağmur yağarsa, eğer o yağarsa they get wet. Onlar ıslanırlar.
Bir de eğer yağarsa dedim ya, bunu şöyle de yapabilirsin. Yağsa bile desem ne olur? Yağsa bile. Yağsa bile'yi şöyle yapıyorlar. Even if. Bu bile demektir. Bak bu eğer ise, eğer şu olursa, eğer bu olursa, bu da eğer şu olsa bile. Bu eğer ol, olursayı olsa bileye çevirmek için bunu ekliyorlar. Even if, eğer şu olsa bile. Even if e, yağmur yağıyor. Şimdi ne olur? Ne derim? Yağmur yağıyordu ama dışarıdaydık. It was raining. Değil mi? Yağmur yağıyordu nasıl söylenir? It was snowing diyelim. Kar yağıyordu. Şimdi rain nasıl hem yağmur hem yağmak? Yağmurun yağması ama snow da hem kar hem de karın yağması. Şimdi e, ya kar yağıyor olsaydı, ya, kar yağdığı halde dışarıdaydık filan nasıl söylerim? Şöyle demez miyim? Dığı halde bu değil mi? I'm here buradayım. Although it is late. Geç olduğu halde. I'm here although late. Geç olduğu halde. Bu da aynı şey. Bu da aynı şey. Değişik söylenişler. Pekala, olduğu halde. Ee, biz dışarıdaydık. We. Hatta they'i yine kullanalım. They were. They are. Şimdi onlardırlar. Ha, outside ya da out ya da outside diyebilirsin. Dışarıda demek için outside diyelim. Şimdi they were out, dışarıdaydılar ya da they were outside, dışarıdaydılar. They are out, outside, onlar dışarıdadırlar şimdi. Onun geçmiş zamanı they were outside, dışarıdaydılar. Although, although, although yerine burada although'yu kullanmışım, though'yu kullanayım. Çünkü although ile though aynı. Though okunmaz. Although e, it ha yağmur, kar yağıyordu demek istiyorum, bir dakika. Although it, şimdi yağıyordu ne demek için? Yağıyordu demek için snow'u sandviçe almayacak mıydık? Tamam. Snow being sandviçine girmeyecek miydi? Şurada be artı şey be Yağıyor, oluyor, geliyor, gidiyor için being sandviçi kullanmıyor muyduk? Ing. Tamam. Yağıyor, kar yağıyor. Be snowing olur, değil mi? Snow'u bu sandviçin arasına alırız. Tabii ki bunu it'le be'yi uy- uyuşturmak için de, birbirlerine uymaları için de ne yaparız? Be'yi it'e göre değişiriz. It is olur, değil mi? Ama geçmiş zaman kullanmak istiyorum. It is'in geçmiş zamanı was. They were outside though it was snowing. Kar yağıyor olduğu halde dışarıdaydılar. Ama ben böyle bir şey demek istemiyorum. Ben demek istiyorum ki kar yağsa bile, yağıyor olsa bile dışarıdaydılar. O zaman çok basit. Although yerine, though yerine ya da although yerine ikisi aynı. Though halde yerine even if'i kullanırım. Even if gerisi aynı. Even if it was snowing. Gördün mü? Even if it was snowing. Virgül koyacağım. Çünkü ekli olan bölüm baştaysa iki cümlecik arasında ekli olan even if ile baş, even if it was snowing ya, kar yağıyordu. Kar yağıyor olsa bile bak ekli. Başında hani tacı var, bir insana taç takarsan kral ya da kraliçe olur dedik ya. Ha, bir cümleye de böyle bir ek takarsan o da cümlecik olur. Bu, bu ekli cümlecik baştaysa virgülle devam ediyoruz bir sonraki şey tamam cümleye. Even if it was snowing, yağmur yağıyor olsa bile, bir boşluk var dikkat et. Yağıyor olsa bile deyip duruyorsun ses olarak. İşte o boşluğu vurgulamak için e, bunu yapıyorlar. Bu virgülü koyuyorlar. Even if it was snowing, kar yağıyor olsa bile, olsa idi bile, neyse göreceğiz. Kar yağıyor olsa bile, it was geçmiş zaman. They were idiler outside. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Tamam mı? Burada çok önemli bir şey var. Önemli olan şey şu. İngilizce'de böyle yapıyorlar bak. Biz ne deriz? Kar yağıyor olsa bile dışarıdaydılar. Değil mi? Yani kar yağıyor olsa bile şimdiki zamandır. Yağıyor idi olsa bile filan diye geçmiş zamanı çevirmezler. Ama orada bak kar yağıyordu, kar yağıyordu yisa bile diyorlar onlar. Biz kar yağıyor olsa bile dışarıdaydılar deriz. Şimdiki zaman. Şimdi Türkçe'de şöyle o oldu even if Sa bile it is raining deriz biz neredeyse. Kar yağıyor olsa bile deriz. Onlar dışarıdaydılar. Ama onlar kar yağıyordu ise bile, yani geçmiş zaman şeyini bozmazlar. Onlar dışarıdaydılar. Eğer onlar dış, ana cümle onlar dışarıdaydılar geçmiş zamansa genellikle ekli cümlede, bu ekli cümlede onun zamanına uyar. Bak teknik olarak. Onlar dışarıdaydılar deyince bu da hemen is değil was oluyor. Kar yağıyordu ise bile onlar dışarıdaydılar. Tekrar ediyorum, Türkçe'de kar yağıyorsa bile onlar dışarıdaydılar. Kar yağıyor filan. Neyse. Bunu tekrar bakınca görürsün. Şimdi devam edelim. Daha ne olsun ki abi? Tamam. Şeyi görmüşüm de onu şey yapmak istiyorum ya. Tamam. Şimdi bunu hallettikten sonra, çünkü cümleleri birbirine bağlamayı görmek istedim. Tamam mı? Cümleleri birbirine bağlamayı görmek istedim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir şey başlayacağız. Ee, hah, bu buradaymış. Kenara çek. Ah. Şimdi yapacağımız şey ne? Şimdi cümleleri birbirine bağladım. Ama şimdi zamanı söylemeyi başardık. Saati, günleri söylemeyi başardık. Ee, şeyi yapamıyoruz ama bak. Yani sınırlıyoruz kendimizi. Zamanın şeylerini sınırlıyoruz. Mesela olacak filan gibi şeyleri söyleyemedik daha, değil mi? Yani başka türlü söyleyemedik. Bak nasıl yapıyorlar bak. Mesela ne yapıyorlar? It is late dedik. Geç filan dedik. Bir şeyler söyledik. Mesela e, tamam ulan yapacağım. Tamam ulan gideceğim tipi cümleler. Tamam karar verdim yapacağım. Tamam olacak yani. Ya da e, filan falan. Geleceğim. Vallahi geleceğim. Söz veriyorum yani falan. Bu tip gelecek zamanları nasıl yapar, yaparız değil mi? Şimdi I come. I go. Giderim. Değil mi? I go. Giderim. Şimdi giderim gizli do'su var değil mi bunun? I do go. Vallahi giderim. Ama vallahi giderim de şey yani bu ciddi, vallahi da her zaman giderim yani. I go hmm, neyse. Şimdi göreceğiz göreceğiz. Ben bunu böyle bırakayım da.